Evet arkadaşlar, sizinle şey çekeceğiz. Oğlum yapma ya. Minecraft videosu. Sana size gizli yerlerimizi göstereceğim. Oğlum sus ya, bebek gibisin aynı.
Bilerek de yaptım geri.
Sus lan ileri.
O ileri Mustafa.
Star mal.
Ben geri.
Star mal.
Evet arkadaşlar, sanki bunun böyle bir tane gizli yeri varmış.
Lap diye vursun.
Böyle barınak gibiymiş ama hiçbir cacık yok orada.
Kes. Yok tabi oğlum. Gene oldu.
İnsan buraya bir tane böyle sandık chest koyar, içine eşyalar koyar.
Bir sürü eşyam var da koyacak sandık yok.
Salak oraya harbiden kaybedersin. Oraya bir tane böyle toprak değil ki bulabilir.
Ya be.
Arkadaşlar bu arkadaş çok özel. Her gün herkesten dayak yiyor ya.
Kes. Ya yalan söyleme oğlum ya.
Ya gel lan.
Mal.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft çekiyoruz.
Mal bu mal. Dinlemeyin. Bir tane mal yanıma gelmiş.
Mustafa arkadaşımız daha Minecraft oynamayı bilmeyen çömez.
Ya he. Yanıma gelmiş şey yapıyor.
Buralarda daha çömez oldu. Buralarda daha yeni yani.
Ya ben siz bunu aldırmayın. Gizli yerlerimi göstereceğim. Siz de yapabilirsiniz.
Gizli yeri mi varmış buraların? Bak.
Daha çok para. Aa, burası.
Oğlum seni yapacağın şey mi yapacak o ya?
Aa, sandığı da buraya koyun. Böyle üstüne kapatırsınız. Sandığın içi de dolu mübarek.
Ay ay çok şey varmış sanki. Her boş boş şeyler var.
Senden çok kes. Kes.
Sus lan. Oğlum bak döverim seni.
Islan. Döversin.
Mustafa gel kavga edelim.
Hadi kes lan.
Çıkışa gel.
Oldu. Sen ne bu yapacaksın?
Hadi lan.
Tabii.
Şunu ekrandan aşağı bir geçireceğim şunu.
Aha.
Oğlum bak döverim. Salak buraya bir sürü ot koy.
Kes ya.
Salak ya bak ya. Ne oluyor lan?
Kes.
Sus lan.
Oy.
Evet arkadaşlar, bugün Mustafa'yı dövme zamanı.
Kes.
Bir gün bir kadını çarşıda gördüm. Hadi Vine çekelim dedi. Ben de dedim ki Vine bizi açar dedi.
<laughs> Senin sesin ne lan öyle?
Bu işte bu.
<laughs>
Vine çekelim mi?
Var mı çekelim?
Vine çekelim hadi.
Ama ben çekmeyi bilmiyorum.
Oğlum şunun ekranını şey yap.
Ne yapayım?
Buradan böyle kendimizi göster. Şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Girme bize. Bak şöyle yapacağız. Aa, koçum beni dövüyorlar. Aa, vurmasana evladım. Aa.
<laughs> Ne komik lan. Çekeriz dur istemezsin.
Ya da şöyle. Bir kadını çarşıda gördüm.
<laughs>
Bana dedi ki çıkın muz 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 muz. Teyzeciğim muz mu istiyorsun dedim. Yok evladım armut olsun dedi.
Çok komik.
Teyze dedi ki, teyzeciğim İngilizce'de bir ne demek dedim, o ne dedim. Dedim ki teyze sen zaten ne biliyorsun dedim. Öteki konuşuyor yavrum dedim. Dedi ki one one. Ben de dedim ki yok teyze Hakkari Hakkari.
Mal onun adı stand up. Vine değil.
Stand up, stand up, stand up, stand up.
<laughs> Oğlum.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Vine çekeceğiz.
Ne Vine'ı mal, stand up.
Ama Vine çekeceğiz, Vine çekeceğiz, ama Vine çekeceğiz, Vine çekeceğiz.
Arkadaşlar şimdi bu malın Vine'ını çekeceğiz. Ay Vine diyorum ben de ya.
Stand up.
Stand up. Bunu YouTube kanalına atacağım, merak etmeyin, izleyeceksiniz. Dur <laughs> şey yapmadım.
Abone geliyorum şimdi. İntikama geliyorum.
Elveda demeye. Hadi bye.
Elveda hayat. Elveda arkadaşlar.
Abdullah elim ana fotoğraf çek.